Dağ gibi adam, Uludağ gibi adam gidiyor da. Vallahi bir şey olacak diye çok korktum Lütfü amcaya.
Yapma ya. Adam seni istemeye geldiğinde sorun yoktu. Şimdi amca mı oldu?
Sen ne biçim bir adamsın ya? Adamcağız orada ölümle pençeleşiyor. Sen burada çarşı fırının küreği kadar diline laf sokmaya çalışıyorsun.
Hadi be. Bir şeyle pençeleştiği falan yok. İçeride taş gibi yatıyor işte.
Vicdan yok sende ya. Kara vicdanlısın sen.
Öyle mi? Sen çok normalsin. Vallahi sen çok normalsin. Kızım, dedem yaşındaki adam gelip seni istiyor. Bu normalde. Benim böyle konuşmam mı normal?
Sus be. Sus vallahi beni...
Niye susuyorum? Doğruyu söyleyince tabii.
Yaşayacak mı?
Ee, vallahi hemşireye ilk lafı gözleriniz lens mi kendinizin mi oldu?
Heh, işte. Gördün mü?
İyi yani.
İyi iyi, krizi atlattı. Anjiyo sonucunu bekliyoruz.
Çok şükür.
Ee, Lütfü Bey'in bir akrabası falan var mı?
Ne bileyim.
Bir süre hastanede kalması gerekiyor da be, tetkikler için.
Aa, var var var. Müstakbel eşi burada.
Bana bak.
Yalan mı? Adam seni istemeye geldiğini gümlemedi mi?
Ya sen iğrenç bir adamsın biliyorsun değil mi? İğrenç pisliğin tekisin. Yemin ediyorum inanamıyorum sana ya.
Ben mi inancım?
Evet.
Şu anda benim sana söyleyecek çok güzel bir lafım vardı. Gerçekten susmayı tercih ediyorum.
Ee,
Bana yakışmaz.
O sporda var ya...
evet evet arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Ka-
Size doyum olmuyor, ben işime geri dönmem lazım. Bir tanıdığını falan bulabilirsiniz lütfen.
Tamam.
Bakıma ihtiyacı var adamın.
Tamam. Ben araştırıyorum bunu.
Tamam, geçmiş olsun demek istiyorsanız burada. Hadi görüşürüz.
Tabii ki istiyoruz ya.
Ben istemiyorum. İstemiyorum.
İstiyorsun ya.
İstemiyorum.
Yürü.
Girmeyeceğim.
Geç içeri.
Girmeyeceğim ya. Ya ben bıktım senden ya.
Yürür müsün? Sus.
Bana ne herifin adamı?
Ses çıkarma, hastane burası. Lütfü amcacığım iyi misin?
İyi ki sen varsın.
Çok korkuttun bizi biliyor musun? Ne öyle pastalar, çörekler, börekler yedin. Gel kaç yaşında adamsın ya. Ayı gibi yenir mi hiç?
Ondan olmadı Ponçiğim. Evleneceğim diye bir panik yaptım.
Ay ilahi Lütfü amca.
İyi ki zifaf gecesi olmadı.
Zifaf gecesi mi?
Allah'ım sen.
Ay Allah'ını seversen ne biçim konuşuyorsun tövbe de ya. Ee, şey senin e, bir akraban, eşin, dostun falan yok mu?
Bir yeğenlerim kaldı. Abimle ablam öldü benim hepsi.
Allah rahmet eylesin. Ee, onların telefon numaraları varsa versene bana haber vereyim.
Telefon orada bak. Al göstereyim sana.
Ne oldu?
Anam! Lütfü amca!
Dilek?
Lütfü amca!
Ses.
Lütfü amca!
Dilek?
Lütfü amca! Ay, Lütfü amca!
Ne oldu? Ne yaptın?
Lütfü amca! Lütfü amca!
Dur, dur bir dakika. Ne yapıyorsun? Dur.
Lütfü amca! Ay öldürdüm adamı!
Amca.
Ay katil oldum ben!
Öldürdün mü? Ne yaptın?
Ay çoluğum çocuğum var benim ya Rabbim!
Ya Dilek bir sakin ol. Ne oldu?
<laughs> Hapishane köşelerinde çürüyeceğim.
Bana bir söylesene Allah aşkına. Dilek.
Ay ben daha zayıflayacaktım.
Amca. Ya dur. Şuraya bir sakin ol.
Allah'ım!
Otur şuraya bir kıpırdama.
Ah! Ay, ay dur dur!
Dur.
Suni teneffüs! Suni teneffüs!
Suni teneffüs mü?
Suni teneffüs yapacağım.
Ben yaparım. Ben yaparım dur.
<laughs> Tut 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 aç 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 aç.
Öyle. Şurada.
Dilini çıkaralım mı dilini?
Ya diliyle ne işimiz var?
Çıkar dilini, dışarı çıkar dilini.
Ya amca ne gülüyorsun?
Üstüme düşerken kablo çıktı. Ama o kadar güzel düştü ki tüm teneffüste duyunca bayağı umutlandım. Bu kazulet gelince şakayı devam ettirmekten vazgeçtim.
Şaka mı? Sen şaka mı yaptın? Ben gülüyor muyum?
Tamam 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 yok bir şey, tamam tamam.
Ben gülüyor muyum? Bana bak amca. Zaten tek gözün toprağa bakıyor, öteki gözünle ben senin...
Şş, tamam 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 tamam.
Tamam hadi yeter artık, gidiyoruz, gel buraya.
Gidemem ben öyle. Onu birine emanet etmeden gidemem hiçbir yere.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.